Ne yaptın sen kızım? Muzaffer Bey gibi bir koca bırakılır mı hiç? He? Çiftliğe döneceksin. Kendini düşünmüyorsan karnındaki bebeğe düşüneceksin.
Sırf çocuğum var diye dönmem ben o çiftliğe. İki el bir baş için değil mi? Gerekirse çalışır bakarım çocuğuma.
Kızım nasıl olur? Ne yaparsın? He?
Ana, tasalanma. Hadi sen git de benim eski kıyafetlerimi getir. Hanımlık bitti artık. Yine eski Güllüyüm.
Madem çiftliğe dönmüyorsun, babanın evine dön bari.
Ölürüm de dönmem o eve.
Gülüm etme. Yakışık almaz.
Ana, ısrar etme. Ben kararımı verdim. Pakize'de kalacağım. Bundan sonra ne babamın evi ne de çiftlik var benim için.
Buyur beyim, beni çağırtmışsın.
Birlikte çıkıyoruz Yasin Ağa. İşlerimiz var.
Duydum beyim. Çok üzüldüm. Serap Hanım'ı mı geri getireceğiz?
Her şey ne çabuk duyuluyor bu çiftlikte. Meselemiz başka Yasin Ağa. Bir sürü ırgatı işe aldık. Onları bir yerlere yerleştirmemiz lazım. Fabrikaya gidiyoruz.
Olur beyim.
Hadi.
Güllü derdi de böylece biter.
Ha, kız Zehra. Niye dönmüş? Bir şey anlattı mı Güllü?
Yok, anlatmadı.
Hiç mi?
Hiç. Vallahi billahi anlatmadı.
Gavur inatlı. Nuh der peygamber demez.
Ha ya, karı takımı hesaptan ne anlar?
Bir ara ne güzel akıllılık ettiydi. Zaloğlu'nun yerine gitti, Muzaffer'i kendine koca etti. Ama şimdi ne oldu da böyle oldu aklım kafam almıyor.
Deli arlanmaz, soyu arlanır demişler. Ahan da bu da o hesap.
Ulan Allahsız bacı.
Cemşir, bu mesele soğumadan bizim bir şey yapmamız lazım.
Bir şeyler yapmamız lazım da ne yapmamız lazım?
Hayır, meseleyi anlamadık ki çare bulak.
Muzaffer bağışlamaz mı ki?
Evvela Muzaffer Bey'e gidip siz bir af dileyin bakalım.
Biz mi?
Ehliyet siz değil misiniz?
He he. Biz gider ki.
Meseleye bebeden girin. Muzaffer Bey'in bebesi bu çamurlu yerde büyüyecek değil herhal. Öyle değil mi?
He ya, tabii büyümez.
Unutmayın. Derdinizin tek çaresi bu. Muzaffer'in bebesi.
Vay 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 vay. Bakıyorum gömülmüşüz işlere. Nihayet kendimize gelebildik demek. Da bu şevkin sebebi ne acaba?
İşsiz kalan ırgatları fabrikaya yerleştirmekle meşgulüm.
Hala. O halde evde de işler yoluna girdi demektir.
Yanlış tahmin.
Nasıl yani? Serap Hanım'la durumu düzeltemediniz mi hala?
Bilakis. Tamamıyla kapandı o sayfa.
Sen ciddi misin?
Şaka yapar gibi bir halim mi var?
Muzaffer o kadar basit mi bu işler? Ha? Evlilik bu, evlilik. Üstelik bir de çocuğunuz olacak. Bir oturup konuşsaydınız bari. Muzaffer, biraz bekleseydin ha? Ya biliyorsun zaman her şeyin ilacı, öyle değil mi?
Kimsenin aklına ihtiyacım yok Zekai. Bu bahis kapandı. Bir rüyaymış. Çok geçmeden uyandım ben de. Meseleye son noktayı o koydu zaten. Çiftlikten gitti.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.